Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bu videoya bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar yeni hesap açtım. Şöyle kamerayı şuraya alayım. Ee, bir tane, e, üç tane karakterim var.
E ne yapacağız?
Birincisi şey, e, Shelly, onu oyunda zaten kendi veriyor.
Hamlemiz ne olacak? Çok şey olacak.
İkincisi Nita, üçüncüsü de El Primo.
Bütün alem bunu konuşuyor.
El Primo'yu şimdi aldım. Arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Konuşuyorlar zaten. Sosyal medya yıkılıyor.
O zaman biz maçımıza geçelim.
Hatta biri şey diyor. Herkese haddi
Arkadaşlar evet maçımıza geldik. Savaş topu seçtim. Şimdi giriyor, geldik. Allah mesaj geldi, oynayamıyorum. Tamam aldım. Onu alsam bana. Gol attım. Gol attım. Güzel.
Ali telefonun şarjı dolsun lazım açma.
Ama ha şöyle gol. Arkadaşlar gol attım. E, maçı da böyle bitirdim diyorum. altmış tane şey. Hmm, güzel. yirmi. Elmas kapmaca ne zaman açılacak? Ee, şeye az kalmış. Top açmama. Ee, şu karakteri almama az kaldı. Şuna. on üç elmas. on üç elmas diyorum. Hesaplaşma ee, tek mi tek mi? Tek, tek olsun. Başlıyorum. Bu kesin ben geleceğim. Evet arkadaşlar girdi. Biraz uzun sürdü. İnternetim biraz kötü de ama <laughs> yani o zaman niye böyle çok iyi oynuyorsun, böyle hiç kasmadan oynuyorsun yani. Öyle işte.
Ben de yaşına kadar
Değişik bir şey. Şu Poco'yu alabilirsem. Sen bir daha şarkı çalma. Senin şarkıların çok kötü. Çakal çalsa daha iyi. Aa! Allah kaç kaç kaç. Güzel. Güzel. Oo. Öyle sen. Allah.
Ali.
Şuradan bir adamlar alabilirsem arkadaşlar. Güzel Olacak. <gasps> Aa, sen ne ara geldin ayı? Ah be! Arkadaşlar vallahi güzel oynadılar ama. Şöyle. Kahveyi ben nereye alsam? Şu yukarıya alayım ya. Çıkış diyeyim ya. Ağlama. Aa, ağlama. Kıyamam.
Ağlama.
Güzel verdi. Elmas kapmaca açılacak da. Yes. Güzel verdi. Hemen e, bir altınımızı alalım da. Güzel. Arkadaşlar o zaman şöyle maça geçelim. Bu arada artık durdurmayacağım. İki kere durdurdum, o kadar yeter. Artık zaten direkt girdi şimdi. Heh.
Ne istiyorsun?
Tamam. Aa, orada birisi var. Balli! Sen ne yapıyorsun burada Balli? Sen Balli öğretmen misin? Aa! Öleceğim Balli'ye.
Ne
Bu arada soğuk espri yaptım, Balli öğretmen dedim. <laughs> beş kişi var şu anda. Onlardan biri de benim, o yüzden beş kişi diyorum. Aa, kaç. Seni şöyle ben bir yumruklayayım. El Primo git! El Primo git! El Primo! El Primo! El Primo! El Primo mu? El Primo mu? Nedir ama? Yanlış El Primo dedim. Kusura bakmayın. Aa, tekrar dene de yok. Ben şu el, elmas kapmacayı bir açabilirsem.
Cihan.
Arkadaşlar yeni hareket öğrendim böyle. <laughs> Biraz saçma ama neyse.
Ama ne kadar kızın olduğunu biliyorum.
Aa. <gasps> Ah! Arkadaşlar P U B G videoları artık gelmeyecek. Bu arada. Bak size şöyle şans söyleyeyim minnacık. Gel. Oo, aldım. Seni de ben alayım.
Konuşmayacağım.
Güzel. Seni ben bir döveyim.
Beni anlatmak
Ben ölmeyeyim sana ölme. Allah benim de olsun. Aa, Shelly mi olan? Yok lan Shelly değilmiş.
Ama ben
Başka birisi. Lan ne yaptım ben? O öldürdüm lan. Hesaplaşma, ben pusayım. Yani. Hesaplaşma olunca ben burada pusuyorum.
Deniz'in
Çalıların arkasında yani içinde pusarım ben.
sen konuşmasan
Arkadaşlar düşünsenize şey ya. Böyle Leon falan ama yani orada da Leon yoktu. Amber falan. Amber.
Bak benim sana söylemek istediğim çok şey var.
Arkadaşlar Brawl Stars oynama oynamaya var ya, ka karakterlerin ismini unutmuşum.
Ama efendim bunu üzmek istemiyorum.
Şöyle palyaçoların arkasına saklanmıştım.
Benim annemi de
Diyorum ama saklanmamış.
O yüzden gitsem iyi olur.
Aa, ne yapıyorsun sen? Ben nane yedim. Ben nane yedim. Ya abi öleceğim, kesin öleceğim ya. Ne inşallah mı? Aha! Aa, bulutlar öldü. Aa! Adam niye bulutlara öldü? Aha.
Özgür.
Ender. Ender şu anda. Oo, gizemli. Gizemli. Gizemli.
Bana bak.
Bastım. Hayır, hayır.
Gözlerime bak.
Oo, karakter çıktı. Onu satayım Lola. Lola. Arkadaşlar Lola'yı çıkarttık. Aa. He he diyor ya. Sana videoda izletirim. Sana videoda izletirim. Aha bir tane daha. Gizemli yine. Oo arkadaşlar. Şu anda Lola çıktı tam. Oh kafamızda. Lola çıktı. Abi. Ama gizemli deyince ben böyle heyecanlandım ya.
Ben seni zannettiğim adam değilim.
Böyle ben gizemli, destansı, efsanevi falan deyince böyle heyecanlanıyorum. Ama bana hiç efsanevi demedi.
Göz sonra gözüme
Bir de iki, üç, dört, beş tane destansı dedi.
Ne bileyim binlerce güzel şey yaşadım.
iki, üç, iki, üç tane de gizemli dedi.
Sana hayatı yaratan adamı.
Seri.
Babam
Arkadaşlar abim bana inanmıyor Lola çıktığına. O. Oo son anda. Ben ona videoda izletirim. Bakalım. Güzel. Primo. Ölme. Ölme. Güzel. Vallahi güzel hareket. Arkadaşlar bu çok iyi. Vallahi beni tik yaptırıyor. Ayı! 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 Nita gel buraya. Sen bir git. Sen böyle Nita. Hesaplaşma Leon. O kim peki? O da.
Ve kazandık. Ve galiba şey e, elmas kapmayı da aldık.
YouTube'u kapatabilirsiniz.
Ha almıştık da.
Burada bu
Ben buralardayım.
Biz çoktan almışız.
bilgisayarlar için yapıyorum bu arada.
Bakayım. Evet evet.
Telefonlar için, yani ben telefonlar çok
Sen ben onu oğlum gibi korursun.
Bir maç daha yapıp videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Bilgisayardan şimdi arkadaşlar buradaki yeşil düğmeye basıyoruz.
O da tek hesaplaşma olsun. Ama abi videoyu izleteceğim.
Ve burada bir tane geliyor.
O şey hiç inanmadı bana. Kardeşine inanmayan adam mı olur?
İlk önce bunu ama size rahat yoksa
Vamsi? <laughs> Sigma. Noob. Çocuk noob yazacağını noob yazmış lan. Çocuğun aklı çalışmıyor mu? Sen gel buraya. Oh bu. Ben bu karakterden korkuyorum abi ya. Ama El Primo'yu da çok seviyorum abi. Yakın dövüşçü. Tam bir yakın dövüşçü. Yani Leon'dan daha iyi. Biraz abartı. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Şuraya saklanayım. Arkadaşlar şimdi şu ayıyı öldürelim. Geldim orada. Şöyle. Öldürdü lan ayıyı. Canım ayım. <laughs> Onların ayısı aslında. Ben şöyle kaçayım ayıdan. Nito gel buraya. Kaçma. Hayır kaç. Kaç. Oğlum ben bu maçtan sonra çıkacağım dedim de. Ayı geliyor. Ayı seni. Sen ayı. Ayı. Ayı git. Ayı git başımdan. Eee burada ne oldu? Ne? Ne oluyor? Gel senin küçük enişte. Senin küçük enişte. Ha? Au. Kazandık bu maçı da. Videoyu bitiriyoruz şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar burada biraz daha var size.
Güzel.
Klasör
Ama vallahi güzel oynadık. Ee, şimdi şurada.
burada.
Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.